Yağmurun yeli geldi, derenin seli geldi. Zalim baban vermezse kaçmanın yeri geldi. Hele hele helesi güzel, pendir zelesi güzel. Çuvalında unu yok, sallanması ne güzel. Hele hele helesi güzel, pendir zelesi güzel. Çuvalında unu yok, sallanması ne güzel. Altın yüzük var benim, parmağıma dar benim. Şu güzeller içinde ortadaki yar benim. Hele hele helesi güzel, pendir zelesi güzel. Çuvalında unu yok, sallanması ne güzel. Hele hele helesi güzel, pendir zelesi güzel. Çuvalında unu yok, sallanması ne güzel. Kapı sıktı elimi, felek büktü belimi. Arasam da bulamam senin gibi gelini. Hele hele helesi güzel, pendir zelesi güzel. Çuvalında unu yok, sallanması ne güzel. Hele hele helesi güzel, pendir zelesi güzel. Çuvalında unu yok, sallanması ne güzel.
Evet.
Ellerinize sağlık güzel kızlarım benim. Vallahi siz olmasanız tövbe billah yetiştiremezdik biz onca işi.
Ay estağfurullah Leyla teyzem ya olur mu öyle şey, laf olmaz.
Aynen öyle. Hem biz bugün az mı bekledik ya?
Ee, bir eksik yedik yok değil mi?
Yok kızım yok.
Kahve? Ee, kahve var değil mi Leyla teyze evde?
Var kızım, ben hepsini aldım onların.
Heh, çok şükür. <laughs>
Kızlar, e, kahve yok.
Ne?
Ya yanlışlıkla elim çarpıverdi.
Nasıl ya? Ya yine mi ya? Ya, ya vallahi ben dejavu oldum yine mi ya? Uf.
Ya Osman bir sakin ol ya, bir dur gülüm. Çünkü ne olur ne olmaz diye yanımda kahveye getirdim ben, buyurun.
Ay sağ ol kızım.
Bakayım.
Ha.
Ay süpersin kız Cevriye. Vallahi aklında bin yaşa. Aa Cevriye diyorsun ama gülüm. Cemile, Cemile benim adım.
Ha Cemile.
Hem bak ne diyeceğim. Bu isteme bitene kadar acaba sen hiçbir şey ellemesen mi? Öylesi daha iyi olacak.
Doğru.
Çok mantıklı. Ay Selma gelir, Selma gelir. Ay. Kız sen nasıl güzel olmuşsun böyle ya maşallah.
Gerçekten.
Ay bir de gerçekten mi diyor? Ya bak şimdi tam anlamıyla Selma Çiçek olmuşsun maşallah sana.
Maşallah. Maşallah. Çok güzel olmuşsun canım kızım benim. Rabbim her zaman bu yüzünü güldürsün.
İnşallah anneciğim. Ay heyecanlıyım. Çok güzelsin. Uy. Ben teşekkür ederim.
Ay arkadaş ya bu nasıl bir kravatmış, bir türlü bağlanamadı gitti ya. Yok olmuyor, olmuyor vallahi olmuyor.
Heyecandan elim ayağıma dolandı demiyorsun da kravatı laf ediyorsun.
Allah Allah sen çok biliyorsun her şeyi. He? Çok biliyorsan gel kendin bağla.
Bağlarım tabii, otur şuraya.
İyi bakalım oturalım nasıl bağlayacaksın? Hadi bakalım gel otur. Al bakayım bağla bakayım.
Şunu da şuradan geçirelim. On numara oldu vallahi.
Arkadaş bir şey diyeceğim. Hakikaten... Hakikaten oldu la. Şş bana bak. Ya kurban oldum sen bu yaşta kravat bağlamayı nereden öğrendin? He?
Ee erkek adamız sonuçta. Şurada kalmış evlenmemize on beş sene.
Bak.
Kravat her zaman lazım.
Bak bak laflara bak. Bak gel ben sana göstereceğim kaç sene kalmış evlenmene. Gel bakalım. Gel ben sana göstereceğim. He? Kaç sene kalmış evlenmene. Ben kaç sene kalmış?
Ya arkadaş bu nedir ya? Bu nedir amcaoğlu ya? Şu düğüne kalmış şuncacık zaman gözünü seveyim ya. Allah Allah.
Ne oldu la?
Bu ne ya? Güreş tutuyorsunuz baba oğul. Oğlum dedem gelecek birazdan. Dedem dedem. Hazırlandınız mı siz?
Oğlum her şey hazır zaten. Bir sakin ol Allah aşkına. Bak her şey hazır. Biz de hazırız ya.
Öyle olmaz. Hazırım demekle olmaz. Bakayım ya şöyle. elli kere kontrol edeceksin amcaoğlu. Bu ne? Kıyafet tamam. Saçlar maçlar şekil. Yakışıklılık zaten filinta. Zaten kime ne diyorsan belli ki de laf ya, anladın mı? Kafaya böyle bir darak yapıştırsa filan. Tamam yani zaten değil mi?
Ya amcaoğlu ne diyeceğim? Veysel geliyor mu?
Veysel geleceğim dediydi amcaoğlu da gelir ya. Yani gelir gelir. Yani sen şey yapma yani.
Hadi inşallah ya.
Ne oluyor? Hı? Lan, ha, lan, lan tamam.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ne lan işte.
Ulan sen de babana mı uyuyorsun lan?
Gel lan buraya.
Sen, lan bana bana.
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Lan.
Atla Ramazan amcanın üstüne.
Oğlum Allah Allah.
Gıdıkla gıdıkla. Ha, gıdıkla bak.
Buldunuz Ramazan amcanızı.
Bak az önce kıskanıyordu bizi bak.
Tamam.
Az önce kıskanıyordu bak bak.
Tamam. Tamam. Sana ne oluyor lan?
Bak az önce kıskanıyordu bak bizi. Az önce kıskanıyordu. Atla, atla bırak la oğlumu.